Merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizlikle beraber benim konuştuğum gibi kurbağa yapmak istiyorsanız 70 abone olmamız gerek. 70 abone olmazsanız yapacağız. Arkadaş olalım mı? Olalım. Senin ismin ne? Şak. Senin ismin ne? Mehmet Ali Oktar. Soyadın ne? Benimki de Oktar. O zaman kardeşiz biz. Yuppi. 70 abone gelirse yapımını öğreteceğiz.
Dur. Başla.
Kardeşim, efendim, beraber yiyelim mi? Tamam, paylaşalım. Ben yarısını, sen yarısını. Tamam mı? Tamam. Arkana bak. Orada bir bisiklet var. Ha? Aman tanrım. Beraber sürelim mi? Sürelim. Ama ben bilmiyorum. Ben sana öğretirim. Arkama bin. Aa, düştüm. Düştüm. Binemedim mi? Evet. Çok ağırsın be. Evet. Düzgün bin. Ve arkam. Sen sür. Üç teker zaten düşmezsin. Ben buraya bineyim. Sığmadım ya. Hadi git. Ay, kardeşim dur. Kardeşim hastaneye gidelim. Çok acıyor. Çok. Haydi bisikleti kaldıralım. Hastaneye gideceğiz. Ama kim taşıyacak bisikleti? Çok acıyor kollarım. Ah. Ah. Birlikten kuvvet doğar. Evet. Ah. Acıdığın yerleri yapma. Hadi bir, iki, üç. Oha! Başardık. Aman tanrım, nasıl oldu? Birlikten kuvvet doğar kardeşim. Hadi atla. Bu sefer ben süreyim.
Oh, çok yoruldum kardeşim. Ah, çok yoruldum. Birazcık da sen sürsen olur mu? Olur. Ah, düştüm be. Hadi gaz basa aşkım bas gaza. Ah, tekrar kayıyordu az kalsın. Çok yoruldum. Ah, ben de. Şu. Hadi geldik be. O dibimizdeymiş. Ah, çok yoruldum. Hadi kardeşim park edelim. Çok ağırmış. Park ettik. Hadi asansöre binelim. Aa, çok güzelmiş. Doktor bey, çok yoruldum.
Efendim? İlk hanginizi alayım?
Bir yorulmadık da yaralandık.
Hanginizi istiyorsunuz? İlk kim başlasın?
Ben, ben, ben.
Tamam.
Kardeşim nereye gitti be?
Şimdi neren acıyor?
Merhaba.
Neren acıyor?
Bisiklet sürerken düştük. Kardeşimle beraber üstümüze devrildi.
Ama neren acıyor?
Ayağım ve kolum.
Ayağın burası değil mi?
Evet.
Ayağına bakalım. Çatlak mı ne? Dur. Yara bandı lazım veya dur.
Kanıyor mu?
Kanamıyor da morarmış kocaman.
Çok acıyor. Elleme doktor, acıyor.
Geçmesi lazım.
Krem sürseniz olur mu?
Tamam.
Ağrı kesici.
Ben gidiyorum. Şey alacağım. Krem. Bir de sargı alacağım. Size saracağım. Krem getirdim.
Haydi, haydi sür.
Bir, üç. İyi misin?
Çok iyiyim.
Sırada kardeşim.
Ama kolum da acıyordu.
Ha, kolu sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ burası değil mi?
Evet.
Tamam. Sana göre sağ bura.
İyileştim, tamam.
Sıradaki. Oo, buyurun. Nereniz acıyor?
Benim sol ayağım ve diğer sol ayağım. Ay, sol ayak ve sol kolum. Yani şu
Tam bu ve bu değil mi? Şimdi yat bakayım. Ben bakayım.
kanıyor mu?
Biraz kan. Bak şurası kan.
Ana, çok acıyor zaten.
Bir şey olmaz. Şimdi krem süreyim.
Krem sür.
2, 3.
Kolum.
Şimdi kolun.
Evet.
Tamam, ayağın iyi. Geçti.
Tamam, iyiyim.
Tamam. Hadi gidebilirsiniz. Bay bay.
Para?
Para. Gerek yok.